Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Starknet I D'den nasıl O G rolü alırsınız Discord'unda onu göstereceğim. Arkadaşlar bu O G rolü hani sandığınızdan daha önemli bir rol. Zaten Starknet gümbür gümbür gelen bir ekosistem, piyasaya çıktığında Starknet I D, e, Starknet'in N F T bölümü diyebiliriz Starknet I D'ye. N F T kısmını kapsayan bir bölüm. Starknet e, I D'nin Discord'undan O G rolü almak size N F T satışlarında, ön satışlarında çok büyük olanaklar sağlayabilir. Ve Starknet'in düzenleyeceği airdrop'ta, testnetler bittiğinde düzenleyeceği airdrop'ta çok güzel paylar almanızı sağlayabilir arkadaşlar. Şu şekilde benim O G rolümü görebilirsiniz. O G S O G ben tamamladım, yaptım. O G rolümü aldım. iki, iki günümü falan aldı. Ama iki gün olması sizi korkutmasın. Toplamda hani on dakika falan uğraşıyorsunuz en fazla. Biraz beklemeniz gerekiyor deploy işlemlerini. Hala testnet aşamasında bir, e, proje olduğu için. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Size bu siteyi aşağı açıklamalar kısmına bıraktım. Şu şekilde quest kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Sizin alt kısım böyle olmaz. Ben, e, rolü aldığım için şu anda böyle gözüküyor. Quest kısmına geldiğinizde daha sonra burada sizin sıfır level olacaksınız. Ben hepsini tamamladım. Size sayfa açılırken ilk gözüktüğü gibi olacak. İlk başta N F T oluşturacaksınız. Daha sonra burada bu-, bunu deploy edeceksiniz. iki saat falan bekliyorsunuz. Burası bir dakikanızı alır en fazla. Bekleme işlemi biraz uzun sürüyor dediğim gibi. Bir dakika buna uğraşacaksınız. Daha sonra bir dakika şu quiz'e uğraşacaksınız. Quiz cevapları arkadaşlar. Yanlış yaptığınızda zaten tekrar soru yapıyorsunuz. Hani yanlış yapmanız sizi korkutmasın. Tekrar tekrar soruyor. Hani bir sıkıntı olmaz, bunu da yaparsınız. Şuraya da geçtiğinizde bu ikisini aynı anda deploy ediyorsunuz. iki dakikanızı alıyor. Daha sonra buna geçiyorsunuz. Bir tane N F T'nizi arkadaşlar Twitter hesabınızı bağlamanız gerekiyor. Hatta size şimdi yaklaşık bir, e, altı yedi saat, e, kazandıracak bir teknik göstereyim. Bu N F T'yi nasıl oluşturacağız derseniz de bir önceki Starknet videomu izleyen arkadaşlar, izlemeyen varsa da kesinlikle izlesin. Burada size Starknet I D'den N F T oluşturma, şu şekilde N F T oluşturuyorduk. Daha sonra domain almayı göstermiştim. Bu ikisi de bize burada lazım olacak. Daha sonra oluşturduğunuz bir N F T'ye gelip, mesela ben şuna geleyim. Tıkladığınız diyelim. Bu arkadaşlar sizde böyle gözükecek. Aynı bu şekilde sadece şu yeşil yıldız sizde siyah olarak gözükecek. Bunu da anlatacağım. İlk önce buradan Twitter'ı bağlayın arkadaşlar. Bu Twitter bağlamayı bu, bu arada ş-, e, şu, şurada yapın arkadaşlar. İlk geldiğinizde mesela buna. Bunu yaptığınız daha sonra buraya gelin Twitter, Twitter'ı bağlayın ki şuraya geldiğinizde Twitter'ın bağlanma işlemini beklemeyin. Buraya geldiğinizde direkt bu işlemi geçin. Yani dip, e, ben ya zaten yaptım deyin. Okey basın. Deploy'e geçin. O yüzden bunu ilk başta yapın. Yani şu an dediklerimi ilk başta yapın. Buna Twitter'ı bağlayın. Bir tane N F T seçip Twitter'ı bağlayın. Daha sonra Discord'u bağlayın. İkisini birden bağladıktan sonra tekrar buna geliyorsunuz. Buradan zaten Twitter'ı bağladığınız için ilerleye basıyorsunuz. OK'ye basıyorsunuz. Bunu deploy ediyorsunuz. Daha sonra buradan Twitter'dan bizi takip et diyor. Starknet I D'nin Twitter'ına geliyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Daha sonra bunu da deploy'e başlıyorsunuz.
Burada arkadaşlar domain alın diyor. Domaini şu şekilde alıyorduk. Zaten bu videoyu izlemeyen arkadaşlar kesinlikle izlesin. Burada anlatmıştım. Bu kısımda domaininizi alıyorsunuz. İzleyenler zaten almıştır. Direkt bunu işaretleyebilirler. Hiç onu beklemesine gerek yok. Burada da arkadaşlar avatarınızı ekran görüntüsünü alıp Twitter profil fotoğrafınızı yapın diyor. Şuraya geldiniz. Bu bağladığınız avatar arkadaşlar, bunu e, şuralar tikli olsun ama yaptığınızda hani bu bağladığınızda buralarda soru işareti tik olacak. Bunu ekran görüntüsü yap, aldınız arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde ben göstereyim hatta. Profilime gelip şu şekilde e, Starknet I D'niz gözükecek şekilde ekran görüntüsü alıp profil fotoğrafınızı yapıyorsunuz. Daha sonra buraya gelip bunu da tıklıyorsunuz. Daha sonra burada bir tweet atmanız gerekiyor. Bu direkt işaretleniyor arkadaşlar. Bunu beklemenize gerek kalmıyor. Ama bu görevi de şöyle yapıyoruz. Şuradan Starknet I D'nin etle yazan yerinden burayı kopyalıyorsunuz. Tweet'lere geliyorsunuz. Buraya mesela onu yapıştırdınız diyelim. Buraya bir şeyler yazın. Daha sonra tweetleyin. Daha sonra tekrar görev kısmına gelin. Bunu deploy edin. Ee, bu, bu zaten deploy olmuş oluyor. Burada da main domaininizi ayarlamanız gerekiyor diyor. Yani main N F T'niz hangi, hangisi olacak diyor. Daha sonra buna geldiniz. Twitter'ınız bağlı, Discord'unuz bağlı. Burada siyah yıldız var. Yıldıza tıkladınız, deploy ettiniz. Burası yeşile döndü. Daha sonra buna geliyorsunuz. Buraya da tıklıyorsunuz. Bu da yeşile dönüyor. En son karşınıza çıkar zaten. Eğer çıkmazsa da Home'ye geliyorsunuz. Get role'e basıyorsunuz. Connect Argent X'e tıklıyorsunuz. Bu şekilde Verify Discord'u bekliyorsunuz bir süre. Ondan sonra Get Role çıkıyor karşınıza. Ona basıyorsunuz. Onu da deploy'unu bekliyorsunuz. Daha sonra Discord adresine geliyorsunuz. Bu arada zaten Discord I D'ye katılmış olmanız gerekiyor. Bunu da linkini açıklama kısmına bıraktım. Discord I D, e, Discord kanalına da katılın. Buradan verify'ınızı falan yapın. Şu şekilde açılsın sizde sayfa. Daha sonra O G rolünüzü görmek için şu kenarda görmeniz biraz zor olur çünkü. Mesela Polski'ye gidelim. Hi yazalım. Şöyle gördüğünüz gibi isminiz sarıyla gözükecek. Benim, benim O G rolüm var. Şu anda O D S O G yazıyor. Ben şu an O G rolündeyim arkadaşlar. Bu O G rolü bende sürekli kalacak. Hani bu diyelim iki sene sonra bile bir proje çıkardıklarında ben öncelikli olacağım o N F T projesinden ön satış almaya ya da N F T'lerinden airdrop almakta. Ben her zaman bir adım önde olacağım. Siz de bunu kesinlikle yapın. Starknet çünkü çok güzel yatırımlarla gelen çok güzel bir proje ve N F T kolunda O G rolü almak da çok önemli. Zaten şu videoyu izleyenler Starknet'in bütün, e, testnetlerine de katılmıştır. Eminim buna. Burada bütün testnetlerinden bahsetmiştik. Yeni testnetler olursa da ben paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup zil tuşuna basmayı kesinlikle unutmayın. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.